Arkadaşlar ben Ece. Arkadaşlar bugün size Ordu Part iki yapıyoruz. Bunu e, ilk günden de atabilirim ama Part iki diyorum. Arkadaşlar bugün şimdi Tersaf'ı gezmiştik bir önceki bölümde arkadaşlar. Şimdi böyle buraları, çarşının oralarını falan gezeceğiz. Şimdi dondurmacıdayız. Arkadaşlar teleferiğe bakar mısınız? Çok yüksek. Ben yüksekten korkuyorum özellikle. <laughs> Şöyle devam ediyoruz. Burada böyle yürüyoruz. Dondurmamı yiyorum ben de. Can çekenler varsa özür dilerim. <laughs> Deniz çok güzel arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar artık dondurma ben hala yiyorum da yedik. Ve gidiyoruz. Ya deniz çok güzel şöyle. Fotoğraf çekesim var da. Bulanık gözüküyor şu an. Heh. Arkadaşlar şurada görünüyor mu bilmiyorum ama. Çiçekler çok güzel şurada. Masmavi çiçekler. Görenler varsa çok güzel. Görebilen varsa arkadaşlar. Şurada da var. Şuraya gideceğim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an beni duyuyorsunuz veya duymuyorsunuz. Çok güzeller. Şuna bakın. Koklayacağım. Kokmuyor ama çok güzel. Şu, şu an mor gözüküyor ama masmavi çiçekler. Burada da Ordu Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Hmm. Atatürk'ün heykeli. Onu göstermem lazım. Şuradan bakılınca arkadaşlar şöyle çıkıyoruz. Hemen göstereceğim. Arkadaşlar bakın burada böyle. Hı, indim. Bugünkü vlogda bu kadar olsun arkadaşlar. Koşuyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın lütfen. Ay. Part iki bu kadardı. Abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.